Ay aman, çok geciktim vallahi, çok geciktim. Hemen gideyim de kahvaltıyı hazırlayayım bari. Anne, bu ne böyle? Tüh, Meltem Hanım kalkmış da kahvaltıyı hazırlamış bile. Görüyor musun?
Günaydın abla. Erken kalktım da kahvaltıyı hazırladıverem dedim.
E ben hazırlayacaktım. Sen niye hazırlıyorsun?
Olsun canım. Hem belki evlendikten sonra ben de yaparım bu işi.
Hmm, yok. Bu kızın benim işimde gözü var. Kesin gözü var, kesin.
Günaydın.
Günaydın Meltem Hanım.
Ay Emine, bu ne kadar güzel bir sofra böyle.
Ama nesi güzel canım. Öyle sıradan, hatta vasatın altında bir kahvaltı işte.
Aa, saçmalama Emine, nesi vasat bunun baksana. Oo, menemen bile yapmışsın ha.
Anam menemen mi var?
Hmm.
Ama herkes de menemen fanatiği oldu bir de.
Bunun nesi var böyle?
Ne bileyim, anlamadım.
Günaydın herkeslere. İyi kalkmışsınız. Sıcak sıcak yersiniz gözlemeleri.
Allah, gözleme de var. Halil iyi ki seni kaçırmış.
Bu arada ben şimdi anladım. Kahvaltıyı hazırlamamış ondan fırın.
Aha.
Peynirli değil mi? Ha tamam.
Halil nerede?
Ha, şimdi kalktı Haluk abi. Yüzünü yıkamaya gitti.
Hayırlı sabahlar olsun.
Ne hayırlısı oğlum? Sabaha kadar uyutmadın beni.
Esas sen beni unutmamışsın abi. Hudut nöbeti gibi üç beş başımda dikildin durdun.
Dikilirim tabii. Ama sen Dicle'ye dua et. Daha doğrusu onun gözlemelerine o affettirdi seni.
Başarılı.
Şimdi de gözleme delisi olduk bir de.
Uh.
Ev işi tamammış Haluk Bey. Kiraz doygun.
Güzel. Akşama kapora veririz, bağlarız işe.
Ay Dicle, menemen süper olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hı.
Sen bir de şu gözlemeden ye. Şahane.
Yiyorum ya Haluk.
Ders versen hiç fena olmaz aslında.
Aa, kusura kalmayın Haluk Bey ama benim ders verecek vaktim falan yok.
Ben zaten Dicle sana ders versin demiştim.
Estağfurullah Haluk abi. Ben Emine ablamın eline su bilem dökemem.
Yok, gözleme konusunda diyorum ya.
Bunlar şimdi gözleme Haluk Bey ama sonra göbek oluyor biliyorsunuz.
Dicle'cim, ben diyorum ki bugün işten biraz erken çıkayım, seninle alışverişe gidelim ha?
Evet, biz de aynı şeyi yapalım.
Abi bir şey söyleyeceğim. O saate kadar sıkılmazsınız değil mi evde?
Yok hmm. ablam, temizlik memizlik yaparız, sıkılmayız.
Ya ne temizliği canım? Ben daha yeni temizledim evi.
Canım siz bizi merak etmeyesiniz. Biz oyalanacak bir şeyler buluruz elbet.
Yok öyle şey. Sen de benimle birlikte ofise geliyorsun.
Gerek yoktur Haluk abi. Yani şimdi orada senin ayağına bağ olurum.
Sen benimle birlikte ofise geliyorsun dedim.
Peki.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.